Arkadaşlar merhabalar, burası psiko101. Bir önceki videomuzda ilginç psikolojik deneylerden söz etmiştik. Bu videomuzda diğer psikolojik deneylerden söz edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Asch'in Sosyal Uyum Deneyi. Sosyal psikolog olan Solomon Asch, 1956 yılında bireyin grup içindeki etkisiyle grubun bireyin karar ve davranışları üzerindeki etkilerini kıyaslamak amacıyla bir sosyal deney yapmıştır. Deney için bir grup üniversite öğrencisi genç gönüllü olmuş ve Asch'in oluşturduğu deney ekibi hazırlanmıştır. Üniversite öğrencileri deneyin yapıldığı odaya sırayla alınırken deney grubu uzun bir masada oturmaktadır. Katılımcılardan oldukça basit bir şey yapmaları istenir. Kendilerine gösterilecek iki tabloyu karşılaştırmak. Tablolardan birinde tek bir çizgi varken ikinci tablo boyları birbirinden farklı 3 çizgiden oluşmaktadır. Deney başladıktan sonra ilk birkaç denemede herkes doğru cevabı verir. Örneğin gösterilen standart çizgi B çizgisi ise tüm ekip tablodaki B'nin eşit olduğunu söylemiştir. Standart çizgi değiştirilerek tekrarlandıktan sonra deney ekibi A çizgisine eş çizgi gösterildiğinde bunun C çizgisiyle aynı olduğunu savunur. Masadakilerin tamamı aynı yanlışı yapmıştır. Deney toplamda 12 etap sürmüştür ve deneklerin tamamı farkı ayırt edebilecek zekaya ve bilgi birikimine sahip olmalarına rağmen %32'si yanlış cevap vermiştir. Deney süresince her 3 kişiden birinin kitleye uyum isteğiyle yanlış cevabı vermesi aslında grupların bireyler üzerindeki etkisine verilebilecek güzel örneklerden biridir. Bu deneyin bize sağladığı sonuçlar, bireylerin topluma uyuma istekleri ve grupların kişinin fikir, düşünce ve kararlarını kolaylıkla değiştirebildiğidir. Monster Study Deneyi. Konuşma uzmanı Wendell Johnson, çocukluğunda konuşma sorunları yaşayan ve kekeme sorunlarıyla uğraşan birisiydi. Yaptığı bir açıklamada, "Bir konuşma uzmanı oldum çünkü bir konuşma uzmanına ihtiyacım vardı" demiştir. Wendell Johnson ve yüksek lisans öğrencisi Mary Tudor, 1939 yılında kekemeliğe neyin sebep olduğunu merak etti. Bunun için seçtikleri 22 yetim çocuğu konuşma terapisiyle iyileştireceklerini belirttiler. Tudor, konuşma problemi olmayan çocuklarda kekemeliği ortaya çıkartmak istiyordu. Ayrıca kekeleyen çocuklara bir sorun olmadığını söylemenin ne kadar işe yarayacağını merak ediyordu. 22 çocuğun içerisinde konuşma engelli 10 kekeme çocuk hemen tespit edildi.
Tudor ve 5 çalışma arkadaşı her çocuğun konuşmasını dinledi ve onların konuşma yeteneklerini 1'den 5'e kadar puanladı. Kekeleyen 10 çocuk iki gruba ayrıldı. Birinci grup 1A deney grubu olarak adlandırıldı ve çocuklara siz kekeme değilsiniz direktifi verildi. İkinci grup 1B ise kontrol grubuydu. Bu gruptaki çocuklara evet, konuşmanız insanların söylediği kadar kötü denildi. Geriye kalan 12 çocuksa iki gruba ayrıldı. 6 çocuk 2A grubuna dahil oldu. Bu grup en tartışmalı ve etik olmayan grup olarak tarihe geçti. Bu gruptaki çocuklar 5 ila 15 yaşları arasındaydı. Son grup olan 2B'deki çocuklara ise herhangi bir konuşma bozukluğundan bahsedilmedi ve çocuklara ne kadar güzel konuştuklarına dair iltifat edildi. Deney 1939 yılının Ocak ayından Mayıs ayının sonuna kadar sürdü. Tudor her hafta çocuklarla 45'er dakika boyunca konuştu. Kendi tezine kekeme çocuklara kekemeliğinizi atlatacaksınız ve şu an konuştuğunuzdan çok daha iyi konuşacaksınız. Size konuşamıyorsunuz diyenlere kulak asmayın dediğini yazdı. Ancak bunların hiçbiri gerçek değildi. 2A grubundaki kekelemeyen ve kekeme olarak nitelendirilen çocuklara Tudor şöyle demişti. Ekibimizin sizin ciddi konuşma bozukluklarına sahip olduğunuza dair kararları var. Bunu hemen durdurmanız gerekiyor. İradenizi kullanın. Kekelememek için ne gerekiyorsa yapın. Kekelemeden konuşamıyorsanız konuşmayın. Diğer çocukların nasıl kekelediğini görüyorsunuz değil mi? Onlar da başlangıçta aynı şekildeydi. Yapılan bu acımasız telkinin ardından bazı çocuklar direkt olarak konuşmayı reddetti. Bunun yanı sıra okullarında da başarısız oldular. Deney hakkında açıklama yapan Tudor, o zamanlarda çocukların düzeleceğine inanmıştım ancak onlar üzerinde korkunç bir etki bıraktık ifadesini kullandı. 2A grubundaki çocukların deney sonucundaki değişimleri hala tartışılan konular arasında yer alıyor. Normal şartlar altında herhangi bir konuşma bozukluğu olmayan çocuklara kekeme oldukları söylendiğinde çocukların özgüvenini kaybettiği, konuşma konusunda zorlukların ortaya çıktığı kanıtlandı. Bu bulguların yanı sıra kekeleyen çocuklara kekelemedikleri söylendiğinde konuşma sorunlarının engellenmediği de araştırmanın sonuçları arasındaydı. 1939'da gerçekleştirilen bu deney birçok davaya da konu oldu. Normalde 13,5 milyon dolar ceza ödemesi istenen ABD'nin Iowa eyaleti 925 bin dolarlık bir meblağ ödeyerek bu insanlık dışı deneyin üstünü kapattı. Üçüncü deney: Sahte Anne Deneyi. Harry Harlow, psikoloji tarihinin en tartışmalı deneylerinden biri olan sahte anne deneyinin yürütücüsüdür. Bu deney, sevgi, bağlanma ve annelik kavramları üzerine odaklanmıştı.
Yeni doğmuş ve doğumdan sonra annesinden ayrılmış bebek maymunlar kafeslerinin altına serilen yumuşak havluya karşı tıpkı insan bebeklerinin oyuncak yavrularına beslediği gibi bir sevgi besliyordu. Harlow bu gözlemlerin sonucunda bir takım deneyler yürütmeye karar verdi. Deneyde iki çeşit vekil anne vardı. Biri telden ve metalden yapılma, soğuk, sert, metal tek bir göğse sahip ancak bir tek göğsünden süt verebilen bir anne, diğeri ise süt vermeyen ama yumuşak peluştan yapılmış sıcak anne. Yeni doğmuş maymunlar biyolojik annelerinden ayrılarak bu iki yapay annenin olduğu kafese konuldu. Başlangıçta yeni doğan maymunlar her iki vekil anneyle de ilgilenmeyerek çığlık çığlığa ve çaresizlik içinde gerçek annelerini aradılar. Ancak bir süre sonra acıktılar ve metalden yapılma süt veren anneye sokularak karınlarını doyurdular. Ne var ki süt veren vekil anneyle bağ kuramayacak kadar kısa sürdü bu yakınlık. Çünkü uyumak için ya da sadece kucağına oturmak için peluştan yapılma anneye sokuldular. Harlow, bebeklerin yalnızca sütle yaşayamayacağını ortaya çıkartmak için bu korkunç deneyi yapıyordu. Birkaç gün sonra metalden yapılma vekil anneye sadece acıktıklarında yaklaştılar ve karınlarını doyurur doyurmaz da peluştan yapılma vekil annenin yanına giderek tüm zamanlarını orada geçirmeye başladılar. Deneyi çeşitlendirmeye karar veren Harlow, ortama bir korku nesnesi eklediğinde bebek maymunların tepkisini ölçtü. Maymunların çok büyük bir bölümü korkuyla peluştan anneye sarıldı. Bunun üzerine bağlanma ihtiyacının yanında annesel güvenin önemine de vurgu yaptı ve başka bir varyasyon olarak bebek maymunları çeşitli uyaranların olduğu 12 metrekarelik bir odaya yerleştirildi. Peluş anne ile odada yalnız kalan maymunlar ilk etapta korkup vekil annenin yanından ayrılmasalar da daha sonra etrafı keşfe çıkıyorlardı. Odada tek başına bırakılan bebek maymunlar ise parmaklarını emiyor, yere kapanıyor ve saldırgan davranışlar göstererek ağlıyorlardı. Deneylere maruz kalan bebek maymunlar ergenliğe girdiklerinde diğer maymunlarla çiftleşmeyi reddetti ve antisosyal davranışlar sergilemeye başladı. Nadiren ve zorla da olsa çiftleşip doğum yapan anneler ise ya bebeklerini öldürdü ya da düzgün bir şekilde bakım sağlayamadıkları için bebekleri kendiliğinden öldü. Çok az bir kısmı ise yeterli düzeyde annelik yapabilmişti. Dördüncü deneyimiz Robber's Cave deneyi. Robber's Cave deneyi sosyal psikolojinin klasikleşmiş deneylerinden birisidir. 1945 yılında Oklahoma Üniversitesi profesörleri Muzaffer Şerif ve Caroline Sherif tarafından yapılmıştır. Sosyal önyargıların anlaşılması için yapılan bu deney grup konseptine odaklanmıştır.
İnsanların kendilerini nasıl belli bir gruba aitmiş gibi algıladıklarını, bu çevrede ilişkilerinin nasıl şekillendiğini ve bir grubun başkalarıyla nasıl ilişki kurduğunu göstermeye çalıştılar. Deney 3 aşamadan oluşuyordu. Birinci aşama. Araştırmacılar çalışmayı gerçekleştirmek üzere 11 yaşında olan 22 erkek çocuğunu seçtiler. Hepsi normal çocuklardı. Çocuklar rastgele iki gruba ayrıldılar. Sonra Oklahoma'da Robbers Cave State Park diye bilinen bir bölgede düzenlenen bir yaz kampına katıldılar. İki grup birbirinden uzakta kamp yaptı. Çocukların hiçbiri başka bir grubun varlığından haberdar değildi. Gruplar birbirinden uzak bölgelerde kamp yaptılar. Bu süreçte grup aidiyetinin oluşması adına birbirlerinden uzakta kamp yapan gruplar kendi içlerinde çeşitli etkinlikler yaptılar. Bu etkinliklerin içerisinde spor faaliyetleri, eğlence faaliyetleri ve öğretici kamp aktiviteleri gibi çeşitli aktiviteler vardı. Muzaffer Şerif'in bunu yapmak istemesinin sebebi kişiler arası oluşan bireysel bağların grupların kendi içlerindeki bağlarının önüne geçmesini engellemekti. Bu engellenemezse gruplar arası çatışma bireysel bağlar tarafından sekteye uğrayabilirdi. Her iki gruptan da kendilerine birer isim seçmeleri istendi. Gruplardan biri Kartallar, diğeri ise Çıngıraklı Yılanlar ismini seçti. Grupların birlikte geçirdikleri süre içinde grup aidiyetinin oluştuğu ve hatta birkaç gün içerisinde hiyerarşik bir sistem oluştuğu ve rollerin dahi belirlendiği gözlemlendi. Bu rol dağılımı ve herkesin rollerinin gerektirdiği şekilde davranmayı sürdürmesi de artık çocukların grupları benimsediğine dair birer kanıt niteliğindeydi. İkinci aşama. İkinci haftada gruplar kendilerinden başka bir grubun daha olduğunu öğrendiler. İlk andan itibaren gruplar birbirlerine karşı saldırgan ve kendi gruplarına karşı korumacı bir tavır sergilediler. İki grup da birbirlerini tanımak ve kaynaşmak gibi bir gaye taşımıyordu. Aksine aralarındaki sınırlar çok net bir şekilde fark ediliyordu. Çocuklar kamp yöneticileri olarak tanıdıkları araştırmacılardan rekabete dayalı etkinlikler düzenlemelerini istediler. Etkinlik düzenlendi ve çıngıraklı yılanlar kazandı. Kazanan tarafa bir ödül de verildi. O zamandan sonra çocuklar birbirlerine karşı düşmanca bir tavır takındılar. Gruplar birbirlerine karşı açık bir şekilde agresif tavırlar sergilemeye başladılar. Her iki taraf da aynı yerde yemek yemeyi reddetti. Araştırmacılar çocukların takınabileceği agresif tavırdan ve grupların birbirine zarar vermelerinden korktukları için bu aşamayı planlanan süreden daha kısa sürede bitirdiler. Çocukların iç gruba ve dış gruba karşı takındıkları tavırlar arasındaki ilişkinin de aidiyet hissinin dış gruplara karşı oluşan ön yargıyla ciddi bir biçimde bağlantılı olduğu kanıtlandı. Bu araştırmada araştırmacılar grup içi aidiyet hissinin ve dış gruba karşı düşmanlık oluşmasının ne kadar kolay olduğunu da gözlemlemiş oldular.
Üçüncü aşama. Bu aşamada araştırmacılar kaynağın sıfır kaynaklı olmadığı ve ortak bir hedefin olduğu durumlarda çocukların takınacakları tavırları gözlemlemek istediler. Bu sebeple araştırmacılar su deposunda bir sorun yarattılar. Sorunu çözmek için iki grubun birlikte çalışması gerekiyordu. Gruplar ilk başta sorunu ayrı ayrı çözmeye çalışsalar da başarılı olamadılar. Sonunda iki grup su deposunu tamir etmek için birlikte çalıştı. Daha sonra araştırmacılar çocuklara film izleyebileceklerini fakat bunun için belli bir miktarda para ödemeleri gerektiğini söyledi. Her iki grubun da bunun için yeterli parası olmadığı biliniyordu. Film izlemek için iki grup paralarını birleştirmeliydi ve bunu yaptılar. Bir şekilde iki grup birlikte film izledi. Ortak hedefler için birlikte çabalayan grupların birbirlerine karşı olan ön yargıları kırılmış, hatta aralarında arkadaşlık gelişmeye başlamıştı ve hatta iki grup da evlerine aynı otobüsle dönmek istemişti. İkinci aşamada gerçekleşen oyundan kazandıkları parayla Çıngıraklı Yılanlar ekibi hem kendilerine hem de diğer gruba içecek aldı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videodan keyif aldıysanız videoyu beğenebilir, abone olabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.